Yok.
Nefesi bırakmayacağım.
Nefesi bırakma. Tekrar
Ben abi hiç suya gerek yok.
Yok, sen al.
Ben yok, almama gerek yok. Ben halledeceğim şimdi abi.
Yutkunabilecek misin?
Hallederim.
Tamam. Bir dakika. Tamam. Hiç kıpırdama. Aşağı çeneni biraz daha büyük. Tamam bu şey. Biraz daha aşağı büyük. Tamam. Bekle. Önce şu tarafından. Sol tarafında az çünkü sen bekle bekle bekle. Bekle bekle. Çok iyi yaptım. Nefesini ver elini ağzından. Tamam. Bekle. Arkadaşlar Cansever Ankara'dan geldi arkadaşımız. Kronik sinüziti var. Ayrıca migreni de var. Sağ tarafı bayağı kötü. Şimdi biz sol tarafından başladık. İnşallah şifa olsun. Bekle, bekle Cansever. Bekle, bekle, bekle. Bekle, bekle kardeşim, bekle. Hapşırabilirim. Bekle kardeşim, bekle. Boğazına kaçmadı değil mi Cansever?
Yok abi.
Tamam. Yukarıda hissettin değil mi? Gözünde hissettin. Çünkü arkadaş gözünde hissetmeseydi Cansever gözünden yaş asla gelmezdi. Yukarıda hissettiği için epeyce bir sert yaptım. Yukarıda şu anda. Yukarıya, evet, oraya kadar hissediyorsun değil mi? Aslında.
Oh.
Tamam, peçete zaten. Peçetemiz var. İşte öbürünü. Şundan koklasana bir şöyle. Koklamaya çalış şöyle. Tamam, bunu sümkürebileyim. Kuvvetli şekilde sümkür. Sümkür, sümkür, sümkür. Sümkür. Sen burnundan hiç akıntı yok diyorsun. Bundan sonra görelim nasıl akıntı olacak mı olmayacak mı? Gidişatı bizle paylaşırsın inşallah.
Biraz bekleyelim.
Gözüme ne vurdu abi ya.
Evet. Biraz da sert yaptım da aslında bu, ben şimdi YouTube'daki kanalımda şey yaptım yani genelleme olaraktan yaptım, anlıyor musun?
Hı hı.
Şimdi 10 yaşındaki çocukla tut 50 yaşındaki insanı aynı yapamazsın.
Hı hı.
O yüzden sana özel, kişiye göre özel olması lazım bu ilaç. Ben sana özel hazırladım inşallah. Fayda etsin diye. Kendini hazır hissettiğinde diğerini de uygulayalım abicim.
Şu tarafıma ne ağrı girdi ama ya.
Ağrı girer. İlk etapta 2 gün, en az 2 gün bir baş ağrısı da yapabilir bunu. Oradan sonra zaten ağzında tat, tuz kalmayacak, koku alma hissin gidecek. 2 günden sonra gelmeye başlayacak. Eski haline gelmen.
2 günü vuracak diyor ne?
Şimdi 2 günden sonra iyi olmaya başlayacağım. 10-15 günü bulabilir eski haline mesela tat, koku alman falan 2 günden sonra düzelmeye başlarsın.
Hı hı. İnşallah.
Bu tabii ki de şişede durduğu gibi durmaz derler ya. Şimdi bu şekilde olduğu gibi olmayacak.
Vallahi öyle abi.
Biraz daha ileri götürecek seni. Sen şimdi bu burnun salya sümük akmaya başlayacak birazdan. Ondan sonra yapmamız gereken bir şeyler de var yani şimdi. Biz bunu sen Ankara'ya varınca şimdi 3,5 saat sonra, 3 saat sonra filan ben bunu uyguladıktan sonra başını yıkattırıyorum hastalarıma ben.
Hı hı.
Sen de Ankara'ya vardıktan sonra özellikle banyoya gir. Fiskiyenin altında 10 dakika falan alnına sıcak su aksın. Yani gözlerin yanacaktır büyük bir ihtimal. Şöyle şu şekilde ovalamaya çalış. Biraz da sağ tarafını ovala ki yumuşatsın. 3 saat içinde zaten içeriği bu acayip şekilde yumuşatacak.
Benim şu an solda ağrım çoğaldı.
Şimdi solda çoğalır. İki tarafta da çoğalacak. Şimdi şunu yapınca onu da iki tarafta da çoğalacak.
Hı hı.
Oradan sonra sıcak suyu da yiyince dışarıdan ne var ne yok indirecek inşallah. Sen hazır olunca uygulayalım. Şöyle yapabilirsin. Kendini kontrol edince hazırım de uygulayalım.
Vur gitsin diyeceğim bu çile, ne yaparım abi.
<laughs> İnşallah değecek, inan değecek yani.
İnşallah abi.
İlk iki gün belki de keşke yaptırmasaydım diyeceksin ama iki günden sonra dua edeceksin yani.
İnşallah.
Uygulayalım istersen kendini kontrol. Ha, burnunu bir hımkır istersen şurada yerde işte bir hımkır. Yani boşalt. Tamam at. Şöyle tut. Nefesini tut. Ha.
Yok olmadı.
Yutkun. Tamam. Eğil aşağı, eğil, eğil, eğil. Bekle, bekle. Sıkıntı etme. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Nefesini verebilin. Az kaldı. Şimdi sağ tarafında burnunda tıkanıklık yukarıda biraz fazla var. İstediğimiz gibi gitti mi yukarı farkında? Yani diğeriyle nasıl oldu?
Sol daha fazlaydı ama bu da iyi abi.
Şimdi sol tarafta tıkalı değildi. Sol taraf açıktı da onu biraz daha yukarıda hissettin ya.
Olabilir. Oh. Şunu peşine. İkisi de vurdu zaten abi ya. Oh.
Bu kadar sert yapmasam da faydası olmazdı biliyor musun? Biraz bir tık sert yaptım.
Aynen.
Ankara'dan buraya kadar zahmet edip geldin. Gelmişken geldiğine değsin diye.
İnşallah.
Bugüne kadar elimden kurtulan olmadı inşallah sen de. Bak şimdi de normal suya döndü.
Oh.
Yaptığın işle de alakalı ceryanda kalıyorsun da genelde
Aynen.
kapı baca açık.
Oh. Hapşıracağım, hapşıramadım. Oh. Hiç koklamıyor abi.
<laughs> Şimdi burnun tıkandı ya sen.
Sümkürü mü abi?
Tabii tabii zorlat sümkür zorlat.
Of.
Zorlat zorlat zorlat. Bak önceden burnum hiç akmıyordu diyordun değil mi sen?
Aynen abi.
Şimdi akmaya başladı inşallah bak şimdi. Nasıl sökülmeye başladı bak.
Vallahi abi seneleri çıkartıyoruz ha.
Arabadaki peçete yetmeyecek giderken
Ben sana diyordum arabaya bir tane peçete koydum şundan da.
Evet.
Dedim yetmeyecek herhalde.
Ama aksın da yetmesin gerekirse. <laughs> Peçete bulunur.
Of.
Kaç yaşındaydın?
33 abi.
33 yaşındasın. Kaç senedir çekiyorsun?
2015'ten bu yana çekiyorum abi ya.
2011.
8, 9 sene, 8, 9 sene falan.
Evet. Ayrıca sende migren de var değil mi? Migren de var sağ tarafında.
Aynen abi. Migren de bitiriyor işte beni zaten, o bitiriyor zaten.
Şimdi inşallah orta yüzeydeki migrenleri de çözüyor bu ilaç. İnşallah seninki orta düzeydedir de. Şimdi
İnşallah abi.
en azından yani %80'ini çözse, gerekirse ileride bir daha uygularız. Bir daha uygularsın ya da uygulamayı gördün zaten.
Hı hı. Aynen.
Ya ben sana Ankara'ya ilaç gönderirim ya oralardan buluruz sana.
Hı hı.
Ya da buraya kadar gelirsin yani.
Eğer birilerinin gene kuzenim falan babam gelirse getiririm zaten abi.
Ha, evet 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 aynen. Gelirsen bir daha nasılsa gelip gitmenin eksik olma.
Eşi de gelebilir gene.
Ha, arkadaşın eşi evet. Arkadaşın ismi neydi?
Onlara. Bekir.
Ha, Bekir'imin kendinde yok ama eşinde varmış. Bekir'imin eşine de inşallah ona da uygularız yani.
Allah'ım kimseye yaşatmasın abi ya. Zor yani.
Evet. Ben neler çekmiştim yıllar önce vallahi. Ölümle pençeleşiyordum.
Vallahi abi inşallah yani bu ağrıdan kurtulurum. Yoksa yani gerçekten ben bazen kafamı keseyim atayım diyorum yani.
Sen hiç merak etme yani. Bak bir seferde olmazsa ikinci seferde bugüne kadar nadir kullandım. Üçüncü seferi kendim yani. İnsanlar kendileri 5-6 sefer kullandıkları oluyor ama ben 3 seferi çok nadir kullandım.
Aynen.
Gerekirse 2-3'e kadar gideriz ama çaresi var elimizde.
Hı hı.
Hiç merak etme. Bir şekilde hallederiz yani.
Sen hazır tüp de hazırlıyorsun değil mi abi bana?
Evet evet sana tüp, yedek tüp vereceğim iki tane de sen onu gidince gerekirse kendin kullanabileceğin.
Tamam. Ne olur ne olmaz yaparız abi.
Aynen aynen uygulamayı gördün. Bu kadar sert tüp yapmayacağım sana hazır.
Hı hı. Olur abi.
Neyse şifa olsun inşallah.
Amin, Allah razı olsun abi.